Merhaba, ben Görgen Caymaz. İçinde olduğumuz bu süreçte her şeyden önce sağlık diyoruz. Girne Belediyesi ve Yoga Kia olarak sizler için evde kolaylıkla uygulayabileceğiniz sandalye yogası serileri hazırladık. Hazırsan al sandalyeni ve başlayalım. Sandalyeme dik bir şekilde oturdum. Omurgamız olabildiğince dik. Karın kaslarımız her zaman aktif. Karın kaslarını yukarıya doğru uzatırken pelvisi de içeriye doğru çevirdik. Sırtın düz. Eğer burada zorlanıyorsan oturmakta arkanı sandalyeye de dayayabilirsin. Ama ilk önce bunu dene. Ve gözlerini kapat. Bir iki nefes. Şimdi şu ana olduğun yere konsantre ol. Ve nefesini burun deliklerinden eşit ve uzun almaya çalış. Al derin nefes. Ve verdiğin nefese tüm nefesi boşalt bedenden. Tekrardan al derin bir nefes. Ve nefesini yavaşça bırak. Ve şimdi gözlerini yavaşça kırpıştırarak açabilirsin. İlk önce omuzlarımızı esneterek başlayalım. Al derin nefes ve verdiğin nefesle omuzlarını geriye doğru yuvarla. Kürek kemiklerini arkada birleştir. Nefes alıp vermeyi unutmadan her zaman eşit ve uzun nefesler al ve yavaşça nefesini bırak. Çevir omuz başlarını geriye doğru. Al derin bir nefes, çevir. Son iki. Ve yavaşça bıraktın. Ve şimdi tam tersi yöne geriden öne doğru bir iki nefes. Gün içinde her zaman omuz başlarımız aşağıya doğru düştüğü için her zaman geriden öne olan kısmını daha az yapıyoruz. Dengelemek için. Ve yavaşça bıraktım. Şimdi aldığın nefesi sağ kolunu yavaşça yukarıya doğru kaldır. Büktüm ve başımın sol tarafından yakaladım ve yavaşça sağa doğru başımı bırakıyorum. Ve sol kolu da aşağıya doğru uzatıyorum. Boynumdaki uzamayı biraz daha iyi hissedebilmek için. Al derin bir nefes. Yavaşça bırak. Bir baskı uygulamıyorum aşağıya doğru bastırırken başıma. Hafif minik bir temas. Al nefes. Ver nefes. Ve şimdi yavaşça bıraktım. Kolumu aşağıya doğru indirdim. Ve şimdi sol kolumu kaldırdım, yukarıya uzattım. Dirseğimden büktüm ve başımı sağ tarafından yakaladım. Ve sola doğru hafifçe minik bir baskıyla al nefes. Ver nefesi, sağ kolu aşağıya doğru bırak. Ağırlaşsın kol aşağıya doğru uzasın. Boynumun sağ tarafında uzamayı hisset.
Al derin nefes. Ben her zaman nefes al, ver diye hatırlatıyorum, unutma. Nefesin her zaman aktif, uzun ve burundan olsun. Yavaşça bırak. Al derin nefes. Verdiğin nefeste yavaşça bıraktım. Şimdi ellerimi şu şekilde kenetliyorum. Ellerimi alnıma koyuyorum. Ve ellerimle başımı geriye doğru hafifçe ve başımı da öne doğru iki ters yöne kuvvet uyguluyorum. Al nefes. Boyun için harika bir esneme. Ver nefes. Al nefes. Verdiğin nefeste yavaşça bıraktım. Açtım kollarımı. Bir salladım ve tekrardan kenetliyorum. Bu sefer ellerimi başımın arkasına doğru götürdüm. Başımla geriye doğru, ellerimle de öne doğru yine iki farklı yöne kuvvet uyguluyorum boyun omurlarım için. Al nefes. Ver nefes. Omuz başlarında da esnemeyi hisset burada. Al nefes. Ve verdiğin nefeste yavaşça bıraktım. Şimdi nefes al. Nefesini verirken başını sağa doğru çevir. Al nefes. Verdiğin nefeste gel merkeze. Al derin bir nefes. Şimdi verdiğin nefeste sol tarafa doğru çevir başını. Al nefes. Geldin merkeze. Şimdi sağ tarafa doğru tekrardan çevir. Gel merkeze ve ver nefesi. Sol tarafa doğru çevirdin son kez. Ve geldin merkeze. Şimdi aldın nefeste kollarını bedenin iki yanında olsun. Avuç içleri yukarıya doğru. Aldın nefeste aç kollarını yukarıya, uza, bakışlar da yukarıya doğru olsun. Ve verdiğin nefeste bırak kolları aşağıya yavaşça insin. Tekrardan avuç içlerini yukarıya doğru çevirdin. Aldın derin nefes. Yukarıya doğru gönderdin kollarını. Bakışlar yukarıda. Al nefes, verdi nefesle geldin aşağıya. Tekrardan avuç içlerini yukarıya doğru çevir. Al derin nefes. Yukarıya doğru gönder kollarını. Omuzlarını kulaklardan her zaman uzaklaştır. Bakışlar yukarıya ve verdiğin nefesle indirdin aşağıya. Ve bir kez daha al nefes. Gönder yukarıya. Burada kalıyoruz bu sefer. Şimdi sağ elinle sol bileğini yakaladın. Yukarıya doğru çektin. Aldın derin nefes ve verdiğin nefesle sağ tarafa doğru. Minik bir esneme. Al nefes.
Ver nefes. Başın aşağıya doğru değil, başını her zaman geriye doğru gönder. Son, al derin bir nefes. Ve verdiğin nefesle geldim merkeze. Kollarını yukarıya doğru uzattın, bakışlar yukarıya doğru olsun. Şimdi ters yöne yakaladım el bileğimi, yukarıya doğru çektim sağ kolumu ve sol tarafa doğru uzamayı hissediyorum. Aldım derin nefes. Ver nefes. Yine dediğim gibi başın geriye doğru. Ver nefes. Bedenin sağ tarafındaki uzamayı hissederek yap. Al nefes. Verdiğin nefeste geldin, kollar yukarıda. Ve yavaşça kollarını indirdin. Şimdi aldın derin nefes. Ellerini bacaklarının üzerine yerleştirdin. Ayaklarını kalça genişliğinde açtın. Bizim matın üzerinde her zaman yaptığımız kedi inek pozisyonuyla. Aldın nefesle başını yukarıya doğru gönder. Sırtında, omurlarında bir C oluştur ve verdiğin nefesle karnını içine çek. Sırtını kabart dışarıya doğru. Çeneyi göğsüne doğru tak. Aldın nefesle. Açıldım, açtım göğsümü, yukarıya doğru baktım. Ve verdiğin nefesle karnı içine çektim iyice. Sırtımı kabarttım, dışarıya doğru gönderdim. Ve tekrardan al derin bir nefes. Aç boynunu geriye doğru bırak başını. Göğsünü aç. Ve verdi nefesi son kez. Karnını içine doğru çek, sırtını kabart ve kal burada. Bir, iki, üç, dört, beş. Ve yavaşça geldin merkeze. Şimdi ayaklarını birleştir. Şimdi ayak tabanlarını birleştir. Sağ elini sol dizinin dış kısmına yerleştir. Ve yavaşça sol omuz başından geriye doğru bak. Eğer burada rahatsan sol kolunu geriye doğru aç. Al nefes. Verdiğin nefesle geldim merkeze ve diğer taraf için sol avuç içini dizinin sağ kıs- dış kısmına yerleştirdin. Geriye doğru döndün. Sağ omuz başından geriye doğru baktın. Rahatsan dediğim gibi sağ kolunu da geriye doğru uzattın. Al nefes. Ver nefes. Ve yavaşça şimdi geldin merkeze. Evet, umarım senin için kolay ve verimli geçmiştir. Diğer serilerde görüşmek üzere. Kendine iyi bak.